Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Bursa'dan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Bursa Barak Fatih beldesinde Kasap İsmail'in konuyuz. Kasap İsmail'in yeri sektörünün en iyilerinden biri olarak bölgenin en lüks restoranlarından biri ve yanımızda işletme sahiplerimizden Halil Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, bizler deyiz. Şimdi Halil Bey, değerli izleyicilerimize sektörünüz ve hizmetlerinizle ilgili bilgiler vermeden önce sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Halil Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektör içerisinde hizmet verir efendim?
Halil Bey 7. kuşak olarak bu işe başlamış olarak gözükmektedir. 1997'den beri bu işin içindeyim ve hala devam etmekteyim.
Aslen Bursa doğumlusunuz zaten.
Aslen Bursa doğumluyum. Barak Fatih'te ikamet ediyoruz.
7. kuşak, yani büyük dedelerinizden bu yana aynı hizmeti vermeye devam ediyorsunuz.
Evet.
Doğal olarak da çok küçük yaşlardan beri bu sektör içerisinde hizmet veren biri <clears throat> olarak bugün işletmecilik yapmaktasınız.
Evet. Evet.
Şimdi ben biraz mekanın konumundan bahsetmek istiyorum. Zaten başlangıç tarihini sormuyorum. Belki onu net söyleyemeyebiliriz de, çok uzun yıllara dayanan bir çalışmamız var.
Yani evet, çok eskilere dayanıyor.
Burası toplamda kaç metrekare bir alandır efendim?
Burası ortalama 400 metrekare falan.
400 metrelik bu alanın bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme kapasitesi var efendim?
Şu an için 360.
350-360 kişi çok ciddi bir sayı. 360 kişiye aynı anda aynı kalitede hizmet vermek için uzman bir de kadro gerekli.
Evet.
Sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayısı nedir efendim?
14 kişi şu anda.
14 kişilik
Hepimiz tamamen uzman bir şekildeyiz. 360 kişiye aynı anda kalitede hizmet verebilmek için eğitim, evet.
eğitilmiş, yetişmiş, uzun yıllar bu hizmeti veren sektörünün iyilerinden 14 kişilik uzman bir ekiple çalışıyorsunuz.
Evet.
Şimdi Halil Bey, size gelen değerli misafirler genelde nerelerden gelirler efendim?
Bursa ve Bursa dışı şehir, ilçe, kasabalardan müşterilerimiz var. Tamamen bütün kesimlere hitap ediyoruz yani.
Bursa'nın tamamı olmakla birlikte çevre il ve ilçelerden de gelen değerli misafirlerimizi burada ağırlıyorsunuz.
Evet.
Ben şimdi işin en püf noktasına, biraz ürünlere değinmek istiyorum ki Kasap İsmail yeri ben biliyorum ama sizlerle de paylaşmak istiyorum. Özellikle değerli izleyicilerimize de paylaşmak istiyorum. Ne gibi ürünler kullanılır? Burada gelen değerli misafirler hangi ürün üzerinde yoğunlaşırlar ve siz bu ürünleri nerelerden temin edersiniz?
Meşhur olan zaten köftemiz.
Evet.
Bu bir ayrıntısız lezzet. Yanında et çeşitleri. Bunları yem yememiş, sadece köylerden otlanmış hayvanları seçiyoruz.
Doğal beslenmiş olan hayvanları seçiyorsunuz.
Kendi beshanemiz var, orada yetiştiriyoruz kısmen.
Hı.
Yetişmediği takdirde köylerden alıyoruz. Kesimini kendimiz yapıyoruz. Güzel testlerde, et balık testlerinde. İşlemesini kendimiz yapıyoruz. Tamamen doğal ortamlarda.
Ve müşterimize sunuyoruz.
Şimdi sunuyoruz derken hemen devreye girmek istiyorum. Sizin sunumunuz bir defa her şeyden bana göre birçok işletmede böyle bir şey görmedik. İlk kez böyle bir şeyle ben karşılaşıyorum. Kusura bakmasın değerli izleyicilerimiz. Size has bir sunumunuz var.
Evet.
Gelen değerli misafirlerimiz masaya oturduğunda ürünü nasıl ve ne şekilde sunarsınız?
Şimdi bizim burada tabak olayımız yok.
Hı hı.
Senelerden beri direkt masanın üstüne dökülüyor. Bizim kendimize has bir sunumumuz bu.
Hı hı.
Kağıt üzerine jiletin, tabak olayımız yok.
Yani buraya devlet erkanından da gelseler, mevki makam gözetmeksizin buraya kim gelirse gelsin bu sunumla yemek yiyecektir.
Evet. Aynen öyle. Bu sunumla.
Ve bundan herkes de son derece mutlu.
Evet. Mutlu oluyorlar.
Siz ürünlerinizi kendi bulunduğunuz alandan temin ediyorsunuz. Büyük bir kısmını kendiniz yetiştirmenize rağmen çiftliklerinizde eğitilmiş etmiş hayvanları da hazırlayıp burada sunmanıza rağmen yetişmesi dışarıdan yakın bölgelerden de yine yetiştiricilerden almaktasınız dediniz.
Evet, temin ediyoruz.
Ben biraz misafirlerimizin buraya geldiğinde ben biliyorum tabii olmazsa olmazınız köfte ama özellikle hangi ürünler üzerinde yoğunlaşırlar onu da öğrenmek istiyorum.
Kuzu beytimiz, kuzu külbastımız, kuzu şişimiz, kuzu pirzolamız ve kendimize has bir sucuğumuz. Yani bu etler üzerinde yoğunlaşırlar. Ama tabii ki en doğal olarak köftemiz başta yer almaktadır, evet.
Köfte ilk planda yer alıyor. Ve zannediyorum içki olmayan bir alan, içkisiz bir lokanta.
Evet, alkolsüzdür kesinlikle.
Şimdi efendim burada uzun yıllardır yaptığınız başarılı çalışmalarla dededen toruna, herkesin bildiği, herkesin tanıdığı sektörünün en iyilerinden biri olmayı başardınız.
Evet.
Ancak biliyorsunuz bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren birçok firma bulunmakta. Ya da verdiğini iddia eden firmalar bulunmakta. Değerli müşterileri sizi tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir efendim?
Asırlardan gelen lezzetimiz. Yani kaliteden hiç ödün vermeden bugüne kadar devam etmekteyiz ve bundan sonra da kaliteden ödün veremeyiz.
Kaliteden hiç ödün vermeden bugüne kadar. Yani sunumunuzun tabii özelliği, bunun da zannediyorum patentini falan aldınız, tescil ettiniz.
Tabii patentlerimiz mevcuttur, tescilliyiz.
Gerek markanız gerek sunumunuzda.
Evet, ilgili bütün patentlerimiz.
Bu da insanlara hoş gelebilir. Gayet güzel bir sunum olarak.
Evet.
Şimdi efendim dediğimiz gibi sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan ve projelerinizden bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Var mı yakın tarihte bir değişiklik?
Nasipse öyle bir düşüncemiz var. İlerleyen tarihler arasında bir genişleme potansiyelimiz mevcuttur.
Yani daha çok insana hitap edebilmek, daha çok insana belki istihdam sağlayabilmek adına projeleriniz mevcut.
Evet.
Ama bunları yaparken bu kaliteden ödün vermeden bunu devam ettirmek ilk projemiz diyorsunuz.
Lezzetlerimizi yaymak için evet. Evet, ilk projemiz.
Bugüne kadar sizleri tercih etmiş olan değerli misafirlerinize buradan son olarak söylemek istediğiniz bir mesaj var mı Halil Bey?
Müşterilerimizin hepsine çok teşekkür ederiz. Bundan sonra da kendilerini ağırlamaktan zevk duyarız.
İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına bir davette bulunmak istiyorum.
Tabii.
Değerli izleyicilerimiz, sektörün en iyilerinden biri dedik. Bursa Barak Fatih beldesinde İsmail'in yeri. Gerek geniş ürün yelpazesi, gerek damak tadı, gerek kaliteli sunumlarıyla bu sektörde ağırlanmak için beklenmektesiniz. Mutlak görülmesi gereken gözde bir mekan olarak bizler de size tavsiye ediyoruz. Zaten gelinip görüldüğünde ve bu lezzetlerle tanışıldığında aslında fazla söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Efendim son olarak size ulaşılabilecek telefon numaralarını bizlerle paylaşır mısınız lütfen?
Tabii. 384 56 70 numaralı telefondan bize ulaşmaları mümkündür.
Numaralı telefondan size ulaşmaları mümkün ve böyle bir rezervasyon sonrası bu harikulade lezzetlerle buluşabilme imkanları var diyorsunuz.
Evet. Rezervasyon sonrası yani tabii.
Efendim bize zaman ayırdınız, bizi ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını diliyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Bursa Barak Fatih beldesinden İsmail'in yerinden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.